Herkese merhaba. Uzun süredir geri gitmekte olan Mars yakın bir zamanda ileriye doğru hareket etmeye başlayacak. Bu konuda bir video yapmak istedim. Mars Kasım ayın başından beri geri gidiyor. Çok uzun bir süredir İkizler Burcu'nda. Şimdi 11-12'si gibi, bugün 9 Ocak, 11-12'si gibi duracak. Hafta sonu gibi de önümüzdeki ileri gitmeye başlayacak. Tabii yavaş yavaş. Ağır bir gezegen çünkü. Yani bir gezegenin geri gitmesiyle alakalı daha önce videolar yapmıştım. Retro hareketle ilgili. Şöyle ufak bir özetlemek gerekirse gökyüzünün iki tane temel hareketi var. Birincil hareket, ikincil hareket. Prime motion, secondary motion. Birincil harekette saat yönünde gökyüzündeki her şey o ilahi kuvvetle saat yönünde dönerler. Bu muhteşem olandır. Daha önce bunları söylemiştim. Sonsuz olandır. İdeal olandır. Bir de onun tersi yönde gezegenlerin yaptığı hareket vardır. Secondary motion. Bu da saatin tersi yönünde. Yani o birincil hareketle beraber çorba gibi her şey bir anda dönerken yavaş yavaş gezegenler diğer tarafa doğru dönerler. Doğum haritasına da baktığınız zaman yani sürekli doğum haritası birincil hareketle saat yönünde döner. Ama gezegenler onlar beraber dönerlerken günlük bazda saatin tersi yönünde giderler. Yani bir gezegen aslında yani böyle akıntıya karşı giden somon balıkları vardır ya mesela şeylerde, ırmaklarda. İşte çiftleşmek için bilmiyorum, yumurtalamak için ters yönde gitmek isterler. Gezegenler de onun gibi giderler. Ama geri gittikleri zaman akıntıyla beraber, yani o ilahi kuvvetle beraber, yani birincil hareketinin yönüyle beraber hareket etmeye başlarlar. Şimdi bunun tabii klasik astrolojide bir takım yorumlamaları var. Yani en temel olarak o gezegen, şimdi Mars bizim konumuz, yani kontrolümüzde olmaktan çıkar. Zaten bizim kontrolümüzde değil o gezegen ama tamamıyla Allah'a kalır yani, öyle diyelim. Yapacağı şeyler. Bu Merkür de olabilir, Venüs de olabilir, Jüpiter de olabilir, fark etmez. Yani o mükemmel harekette, ilahi hareketle beraber dönmeye başladığı için bizim direkt kaderimiz üzerinde nasıl bir rol oynayacağını kestirmek biraz zor olur retro dönemlerinde. Yani biraz daha böyle elimizde olmayan büyük bir güce boyun eğmek zorunda kaldığımızı hissettiğimiz zamanlar olabilir. Bir türlü istediğimiz gibi gitmez bazı şeyler. Özellikle Mars gibi böyle bizi motive eden bir gezegen geri gittiği zaman. Ama tabii bu söylediklerim yani herkese aynı şekilde etki etmez. Haritanızdaki Mars'ın konumu nasıl? Mesela geçen videomda yıllık yöneticilerden bahsetmiştim.
Annual Profection videomda. Mesela o yıl haritanızın lordu, yöneticisi Mars'sa, yani bu yıl 2022'nin sonları da dahil olmak üzere, o zaman bu Mars Retrosu hayatınızda önemli etki yaratmış olabilir. Mesela benim bu yıl Mars değil haritamın lordu. Ama Mars benim haritamda önemli bir konumda. 10. evde, köşe evde, ikizlerde ve şu anda da ikizlerde geri gidiyor. Ben bunun etkilerini bayağı net olarak olumsuz şekilde hissettiğimi söyleyebilirim. Onların neler olduğunu biraz sonra söyleyebilirim tabii. Ama sonuç olarak her retrodan bir şekilde bir ders çıkarız. Yani kendi arzularımızla o yüksek bilincin bizim için çizdiği yolu bir şekilde bağdaştırmak için ya da bağdaştırabilmemiz için bir takım dersler alırız. Veya bunu becerebiliriz bu retronun sonunda. Neler olur genelde retroda? Engeller çıkar önümüze. Gecikmeler olur, hayal kırıklıkları olur. Ama dediğim gibi bize ders verir ve bizim gerçekten gitmemiz gereken yol neyse onu orada bizi tutar. Şimdi kendime örnek vermek gerekirse benim 10. evimde Mars geri gitti. Hala da gidiyor işte, sonlarına gidiyoruz. Yani kariyer evi biliyorsunuz, statünüz, toplum önünde neyle meşhursunuz, neyle biliniyorsunuz, ne yapıyorsunuz, işiniz ne yani? Yani böyle bir hayat alanında Mars gibi bir gezegen geri gittiği zaman yani o alanla ilgili bazı sıkıntılar yaşamanız muhtemel. Benim hatırladığım son Mars Retrosu, yani sondan bir önceki diyeyim. Çünkü bir öncekini hatırlamıyorum nasıl etkiler olduğunu. Kadıköy'de dükkan açmıştım. Kafe açmıştım yani astroloji kafesi. Mars Retrosu'nda açmıştım ve 6. evimdeydi Mars o zamanlar. Yani daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yani çok zorluklar yaşadım yani. O işle ilgili bir ev sonuçta 6. ev, günlük neler yaptığımızla alakalı. Yani işte tamiratlar, sıcaktır, müşteri bulama falan filan bir sürü zorluk çekmiştim. Şimdi de 10. evimde oldu. Yani yaptığım işte de bir takım sorunlar yaşıyorum. Bir defa randevu almakta ciddi zorluklar çekiyorum son bir aydır. Yani iyi gitmiyor işler. Sonuçta yani bu konularla ilgili bir takım şeyler değerlendirmek zorunda kaldığımı hissettim. Yani böyle bir şey olmasaydı, bu sıkıntıları çekmesem, yaptığım işi farklı mı yapmam lazım? Bu konuda biraz düşünmem lazım. Bunları düşünmezdim. Ama şimdi öyle değil. Yani kendimden verebileceğim örnek bu olsun. Ama şimdi asıl yani Geri gitme hareketinden sonra ileri gitmeye başladığında hayatınızda neler olabilir? Onlardan biraz bahsedeyim. Bu arada daha önceki videomda Mars geri giderken evlere göre nasıl etkiler olabileceğini söylemiştim. Yani bu söyleyeceğim konuları da ileri gitmeye başladığı zaman doğum haritanızda hangi tüm burç ev sisteminde Mars geri ve ileri hareket yapıyorsa o konulara uygulayabilirsiniz. Mesela gecikmeler ve hayal kırıklıkları demiştik geri giderken. Bunlar son bulur. Yani bir konuda bir sıkıntınız, mesela ben işte iş yapamıyorum bir türlü. Ya da randevular oluyor, vazgeçiliyor falan. Bunlar son bulabilir diye umut ediyorum. Örnek olsun diye söylüyorum. Veya gözden geçirdiğiniz, değerlendirdiğiniz bir konu varsa, kafa yorduğunuz uzun zamandır, bunun bir sonucuna gelmiş olursunuz. Bir çözüm bulmuş olursunuz. Yani ne demiştik? İlahi kuvvet sizin için bir şey istiyor. Yani bir konuda o retro süresince sizden bir şeyleri revize etmenizi, gözden geçirmenizi istiyor olabilir. Veya geçmişe dönmenizi, bir konuyu halletmenizi istiyor olabilir. Mesela ben de yani işimle ilgili neleri yanlış yapıyorum acaba? Neleri düzeltmeliyim? Hangi konularda biraz daha farklı davranmalıyım? Stratejiler geliştirmeliyim? Falan gibi şeyler yine örnek olsun diye söylüyorum. Yani neleri yanlış yapıyorum? Neleri değiştirmem gerekiyor? Bunun cevabını bulacağınız döneme gelmiş olabilirsiniz. Yapamayacağınızı düşündüğünüz bir şeyi yapabileceğinize karar verirsiniz. Yani bir konuyu yapmaktan çok çekiniyorsunuzdur. Mars sonuçta sizin drive'ınız, yani şeyiniz, amacınız, sizi motive eden kuvvet. Geri gittiği zaman biraz cesaretiniz de azalır yani. Bir şey yapamayacağınızı düşünebilirsiniz. Ama şimdi ileri gidince o konuda daha cesur olabilirsiniz. Veya bir şeyler ters gidiyordur. Tekrar yoluna girer. Sonuçta Mars anlaşmazlıktır, münakaşadır, çatışmadır. Herhangi bir konuda anlaşmazlık yaşıyorsanız bu kendi içinizde falan da olabilir. Yani felsefik olabilir, kültürel olabilir, ilişkilerde olabilir. Bu anlaşmazlığın çözüme gitmesi konusunda olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bir şeylerden ders çıkardığınızı hissedebilirsiniz. Yani bu geri gitme süreci boyunca bir şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Hayatınızın hangi alanındaysa, hangi evdeyse. Tamam şimdi buldum işte, böyle yapmam lazım diyebilirsiniz. Daha cesur olabilirsiniz. Daha kuvvetli olabilirsiniz. İkizlerde olduğu için daha böyle mental olarak da yani daha cesur ve daha keskin veya kuvvetli olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ne bileyim, hakkınızı daha sert bir şekilde savunabilirsiniz.
Veya bir süredir çok fazla üstünüze geliniyordur. Size hakaretler yapılıyordur. Sesinizi çıkarmıyorsunuzdur. Şimdi sesinizi çıkarmak kararına varmış olabilirsiniz. Birisine karşı söylemek istedikleriniz varsa onları söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi yani demin söylediğim şeyle de biraz alakalı. İçinize atmaktan kurtulabilirsiniz. Fikirlerinizi, iletişim şeklinizi değiştirebilirsiniz. İkizlerde olduğu için. Dünya görüşünüz biraz daha farklı hale gelebilir. Bu konularda biraz düşünüyorsunuzdur. Kasım'ın başından beri. Şimdi biraz daha somut bir fikre varmış olabilirsiniz. Veya ne bileyim sosyal medya. <coughs> Farklı bir sosyal medya yoluyla insanlara iletişim kurmak kafasına girebilirsiniz. Veya kullandığınız sosyal medyada biraz farklılıklar falan yapabilirsiniz. Bu konularda gelişme olur. Yani teknolojiyle de alakalı. Teknoloji iletişim isteyen konularda da farklı bir kafaya girebilirsiniz. Bir konudan bahsetmek gerekiyordur mesela herhangi birine. O çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, patronunuz olabilir. Uzun zamandır içinizde tutuyorsunuz. Onu artık açma zamanı gelmiş olabilir. Veya normal gitmeyen bir şey varsa retro süresi boyunca o artık normalleşmeye başlayabilir. Yani ben bu işe başladığımdan beri hiçbir zaman bu kadar tabii ekonomik durumla da alakalı ama bu kadar işlerimin kötü gittiği bir dönem yaşamamıştım. Anormal bir durumdu yani. Belki bir normalleşmeye döner. Bu arada yani gelişmeleri sizle paylaşırım ki hani etkileri direkt olarak gözüküyor mu gözükmüyor mu buradan da kontrol edebiliriz. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Yani bu Jüpiter Koç'a girdiği zaman bir video yapmıştım. İşte bayağı iddialı konuşmuştuk. İşte hak, hukuk, adalet, yeni bir şeylere başlama, büyük işler, girişimcilik falan filan. Yani çok da böyle etkilerini hissetmiyoruz falan gibi bazı feedbackler aldım. Tabii ki herkes etkilerini o kadar net olarak hissetmeyebilir ama şunu da söylemek lazım. Yani Koç'un yöneticisi The Mars ikizlerde geri gidiyordu. Yani Jüpiter'in oradaki etkisini ortaya çıkarması için ki daha çok uzun süre kalacak orada. Hemen söylediğim şeyler patlıyor olmaz yani. Mayıs Haziran'a kadar Koç'ta kalacak. Ama Koç'un yöneticisi Mars geri gittiği zaman o Jüpiter'in etkileri de ortaya çıkması biraz zor olabilir. Yani bu işte 11'inde 12'sinde duracak. İleri gitmeye başlayacak Mars. Yavaş yavaş tabii ki daha. Hızını aldıktan sonra o Jüpiter'in Koç'taki etkileri de daha fazla ortaya çıkabilir. Hatta şöyle de bakarsanız ikizlerin yöneticisi Merkür de şu anda Oğlak'ta retro. O da 20 Ocak falan gibi ileri gitmeye başlayacak. Dolayısıyla Mars da hızını almış olacak. O 20 Ocak'tan sonra bu Jüpiter Koç konularıyla ilgili söylediğim şeyler biraz daha manifest olup biraz daha hayatınızda etki bulmaya başlar. Onu da yeri gelmişken bir söyleyeyim. Son olarak da dediğim gibi yani bu söylediğim konuların hangi hayat alanınızda ortaya çıkacağını merak ediyorsanız doğum haritanızda İkizler Burcu'nun hangi tüm burç ev sisteminde hangi evinizi sembolize ettiğine bakın. Ve ona göre siz de yorumlar yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.